Ama Peter'ı alt üst etmişti bu mektup. Öfkelendirmişti. Clarissa'nın bunu yazmamış olmasını dilerdi. Bütün o düşüncelerin üstüne gelip bir de Peter'ı dürtüklemişti sanki. Neden rahat bırakmıyordu sanki? Neden rahat bırakmıyordu Clarissa onu? Nihayetinde Dalloway ile evlenmişti ve bunca zamandır mutlu mesut yaşayıp gidiyorlardı. Oteller insanları avutmuyordu. Hem de hiç. O kançalara kim bilir kaç kişi şapkasını asmıştır. Eğer düşünecek olursan sinekler bile başka insanların burunlarına da konmuştur. Yüzüne çarpan temizliğe gelince. Temizlik değildi bu. Çıplaklıktı. Soğukluktu. Olması gereken bir şey. Sanki kara kuru bir kadın yönetici gün ağarırken ortalığı kolaçan etmiş, sağa solu koklamış, etrafı dikkatlice incelemiş, bir sonraki konuk tertemiz bir tabakta sunulacak bir et parçasıymış gibi bağnaz hizmetçiler her tarafı ovalatarak sildirmişti. Uyumak için bir yatak, oturmak için bir koltuk, dişleri fırçalamak ve tıraş olmak için bir lavabo, bir ayna. Kitaplar, mektuplar, sabahlık, at kılından yapılma kumaşın kişiliksizliğinin üzerinden kayıp giden uyumsuz küstahlıklar gibiydiler. Bütün bunları görmesini sağlayan da Clarissa'nın mektubu olmuştu. Seni görmek harikaydı. Bunu söylemeliyim. Kağıdı katladı, öteye itti. Hiçbir kuvvet onu bir kez daha okutamazdı Peter'a.